Kredi çektim, eve aldım.
Kredinizin üstünden 3 ay geçmiş. Siz niye bunu ödememişsiniz?
Nasıl ya? Krediler ödeniyor mu ki? İyi de kardeşim, bana geri ödeyeceksiniz demediler ki kardeşim. Git buradan ya.
O zaman küçük hanım tutuklusunuz. Bunları mahkemede anlatırsınız.
Ne? Tutuklandım mı ben şimdi?
Evet, tutuklandınız. Tek bir kelime daha etme izniniz yok. Bir dahakine bu çocuğu alırız ha.
Kardeşimle vedalaşabiliyor muyum? Ben tutuklandım. Hapisteye düşeceğim. Tamam mı? Sakın benim için üzülme. Abla, abla ne olur gitme, beni bırakma abla. Hayır ya, hayır. Olamaz ya böyle bir şey gerçekten. Ay pis. Ya ne oluyor ya? Ay alarm sesi. Of of, alarmı kapatayım hemen. Bugünkü ders planıma bakayım, neler varmış, hangi dersler varmış. Bugün fizik dersi var. Fizik ve kimyada bir şeyler yapma, kendini ata çevirme, ondan sonra kendini bebeğe çevirme. <gasps> Vay be, bunların hepsini yapabilecek miyim acaba? Duy bakalım, deneyelim. Nasıldı? Önce şuradan şunu yapıyoruz. Oo, bayağı bir şey var ya. Vay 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 vay. Sonra şunları karıştırıp tekrar bunun içine döküp sonra da şunun içine döküyoruz. İşte. Allah! Lan ne yaptım? Yanlış ne koydum ki ben bunun içine ya? Duy bir bakayım. Önce onu koyuyoruz, sonra onu koyuyoruz, sonra Allah, sıyasını yanlış yapmışım be kardeş ya. Önce bunu buraya koyuyoruz, sonra şuna basıyoruz. Mordan pembeye gidince, ışıklar çıkınca sonra buradan buna basıyoruz. İşte bakalım. Allah! Oldu mu acaba şimdi ya? Bakayım. Aa! Lan! Unicorn olmuşum. İyi de ben kendimi bebek yapmaya çalışıyordum. Ulan gene yanlış yapmışım. Unicorn oldum. Kendimi nasıl düzelteceğim şimdi? Aa, uçabiliyorum. Vay canına be. Hiç böyle bir şey olacağımı düşünmezdim. Bakayım. Oley, uçabiliyorum artık. Yuhu. Ay, uçmanın tadı da bir başka oluyormuş ha. Gerçekten şu anda çok mutluyum. Ama kendimi hemen eski halime çevirmem gerekiyor. Çünkü Mimi'ye bakamam. Hemen kendimi eski halime çevirmeliyim. Duy onu nasıl yapacaktım ya? Şurada yazıyordu. Ay ne oluyor lan? At olmaya başlıyorum ha yavaş yavaş. Hemen kendimi düzeltmeliyim. Şuradan hı.
Ay evet işte tamam buldum. Hemen yapmalıyım şurada. Şunu şuraya koyuyoruz. Bunu buradan alıyoruz. Şöyle yap. Allah! Bu sefer oldu mu dersiniz? Bakıyorum. Oh be! Eski halime dönmüşüm be sonunda. Ya gerçekten var ya şu atomun parçaları bayağı bir işe yarıyor. Bunu eve aldığımdan beri bayağı bir kimya dersimden bayağı bir iyi puan alacağım gibi geliyor bana. Ay benim kardeşim ne yapıyor acaba ya bakayım. Kardeşim artık uyansan diyorum canım. Gel bir tanem acıkmışsın bak. Hiç uyanmıyorsun ya. Allah Allah.
Ablacığım ya seni çok özledim. Uyurken var ya seni rüyamda gördüm.
Ya kardeşim gerçekten çok komiksin. Hep aynı evdeyiz zaten. Niye özlüyorsun ki ya Rabbim? Ben seni göreceğim. Hiçbir zaman da bırakmayacağım. Bunu biliyorsun yani değil mi?
Abla biliyorum.
Tık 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 tık.
Aa, kim geldi ya? Çıkırt. Allah bu kim lan?
Merhabalar.
Merhaba. Buyurun beyefendi.
Siz Buse Hanım mısınız?
Aa, evet bu şeyim ben.
Yakın zamanda bir kredi çekmişsiniz, doğru mu ev almak için?
Aa doğru kredi çektim eve aldım. Kardeşimle oturuyorum şu anda.
Şimdi bir bakmak lazım. Kredinizin üstünden 3 ay geçmiş. Siz niye bunu ödememişsiniz?
Nasıl ya? Ki krediler ödeniyor mu ki?
Krediler ödeniyor mu ki? Size bu eve verirken bizim aklımızdan ne geçti? 5 yaşındaki çocuğa kredi vermişiz. Tabii ki ödeniyor kredi.
İyi de kardeşim krediyi alırsın tamam mı? Bankadan rica edersin. Ben gittim dedim ki lütfen dedim bana dedim kredi verir misiniz ev alacağım dedim. Ondan sonra onlar da tamam dediler verdiler. Bana geri ödeyeceksiniz demediler ki kardeşim git bu ya.
Bana bak küçük hanım, bunu siz bileceksiniz.
Nasıl ben bileceğim? Bunun dersini mi alıyorum ben ya her gün?
Şu eve haciz etsek bakayım ne kadar oluyormuş.
Beyefendi çıkar mısınız evimden? Haciz falan edemezsiniz bu yayı.
Hanımefendi benim emrim var ama yasal arama iznim var benim.
Allah Allah iyi tamam giy. Geç bak.
Heh, teşekkür ederim.
Gıcık.
Şöyle bakayım. Şu çocuğu da alsak.
Aa, kardeşimi alamazsınız geberteyim sizi.
Benim mi?
Evet sizi.
O zaman küçük hanım tutuklusunuz. Bunları mahkemede anlatırsınız.
Ne? Tutuklandım mı ben şimdi?
Evet tutuklandınız. Tek bir kelime daha etme izniniz yok. Bir dahakine bu çocuğu alırız ha.
Kardeşimle vedalaşabiliyor muyum?
Duygusal hadi vedalaşın.
Kardeşim ben tutuklandım. Hapisteye düşeceğim. Tamam mı? Sakın benim için üzülme. Çünkü ben biraz salağım galiba. Çünkü ben gerçekten kredinin geri ödemeli olduğunu gerçekten de bilmiyordum. Ya ne bileyim yani bankalar bize acıyor da veriyor sanıyordum. Dünya hiç düşündüğüm kadar da saf ve güzel değilmiş kardeşim. Kendine iyi bak. Pami sana bakar tamam mı? Pami buyo bakar sana. <laughs> Kardeşim öpeyim seni.
<laughs> Abla, abla ne olur gitme beni bırakma abla. Ablacığım Ya olursun sensiz ne yapayım ben?
Kardeşim üzülme. Bu benim seçimim değil. Şuradaki manyak adam beni götürmeye çalışıyor. Hadi hoşça kal kardeşim.
Hadi takip edin beni.
Kardeşim hoşça kal. <laughs> Hayır ya, hayır, olamaz ya böyle bir şey gerçekten.
Tamam yeter artık ya.
Başıma neler geldi. Kardeşim, kardeşim sakın ağlama bak. Kıyamam senin gözyaşlarına ya Rabbim. Polis bey.
Buyurun Duygu Hanım.
Polis bey bakın. Benim suçum yok. Beni buradan çıkarın. Kardeşim tek kaldı.
Yapacak bir şey yok Duygu Hanım. Burada yazdığı kadarıyla siz borcunuzu ödememişsiniz.
Ya polis bey bakın ben o borcun ödeneceğini bilmiyordum. Gerçekten bakın ya.
Beni ilgilendirmez. Takarım kelepçeyi gerekirse.
Ya tamam tamam polis bey ya. Kardeşim ne oluyor ağlama.
Ablacığım. Ablacığım ya olursun. Geri gel eve gel ablacığım.
Ya polis bey kardeşimi görüyorsunuz çok üzüldü. Niye yapıyorsunuz bunu bize?
Kanunlar böyle. Gerekirse kardeşini bir yetimhaneye göndeririz.
<gasps> Yok yok göndermeyin ona bakay. Pami'yi ayırın. Tamam mı, kardeşimi gelsin alsın. Çok kötü durumdayım şu anda. Ne yapacağım ben? <laughs> Pardon ben Pami Buyo'yla görüşebilir miyim? Rica etsem.
Tabii, tabii. Şöyle, şuradan hemen telefonu vereyim size. Şöyle.
Aa, gerçekten mi?
Hı hı, alın görüşün hadi. Ben de şurada o arada bir diğer mahkumları kontrol edeyim.
Ana ne iyi polismişler. Dıt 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 dıt. Dıt.
Çıkırt. Efendim Buyo.
Pami Buyo başıma neler geldi bir bilsen.
Ne geldi Buyo? Ne oldu? Orangutan mı geldi? Ne gelebilir artık daha başına?
Kanka hapisteye düştüm.
<coughs> Ne?
Kanka çok kötü duyumlar. Hemen hapishaneye gel, beni buradan çıkar. Artık avukat mı tutuyorsun ne tutuyorsan tut, tamam mı? Hemen gel. Sana çok önemli bir şey daha diyeceğim.
De Buyo.
Bak benim evde hazırladığım bir tane iksir vardı, tamam mı? Unicorn olma iksiri. Onu alıp hemen buraya getir. Ben bu polisleri kandırıp buradan kaçmaya çalışacağım. Çabuk ol.
Tamam Buyo, kapatıyorum.
Hadi çıkın.
Alayım telefonu.
Aa, buyurun.
Tamam. Benim devriyem burada bitiyor. Tabii ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal polis bey. Kardeşimi unuttunuz, onu da götürün. <laughs>
Buyo kapıya koş Buyo. Hemen hızlı olmalısın.
Ha Buyo merhaba.
Benle aynı isme sahip bir polis varmış burada. Onun kıyafetini giydim.
Kanka bana hemen o iksiri vermen gerekiyor polisi kandırabilmem için.
Kanka alttan uzatıyorum.
Kanka teşekkür ederim. Bu iksirle birazdan kurtulacağım buradan, tamam mı? Mimi'ye şöyle.
Tamam diyor, arkamda polis var. Ben yavaştan tüyeyim, tamam mı?
Tamam hadi git git git, yakalanacaksın. Şimdi iksiri içip unicorn olursam derler ki bu kız nereye gitmiş falan diye, bu unicorn'u biz niye kapatmışız buraya falan derler, beni serbest bırakırlar. Hadi bakalım olacak mı? O zaman içiyorum.
Oh be, sonunda işte at oldum. Oley! Gerçekten çok mutluyum şu anda. Aha geldi lan polis.
Alın yemeğiniz. Sizin de yemeğiniz. Duygu Hanım, bu at ne ya? Lan burası ahır mı? Karakol mu? Çık. Çık. Brr. Brr.
Ya ne kadar gerizekalı bir polis. Ben at X'i içtim. Hiç de fark etmedi ya. Hiç kafasızmış ya bu. Allah'ım yarabbim, hemen kaçıp buradan kurtulmalıyım. Oley! Özgüyüm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı ve bizi çok sevmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz sizi çok seviyoruz, değil mi Pami Buyo?
Evet, bu bayağı seviyoruz.
Arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.